Bahçedeki taze ebegümeçlerinden, yani bizdeki deyişle tolliklerden topluyoruz. Topladığımız tollıkları önce seçiyoruz, sonra yıkayıp bir güzel doğruyoruz. Doğradıktan sonra tencereye koyup üzerine tuz koyup bir de su ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra bir kenara süzüyoruz. Doğradığımız bir orta boy soğanı kavuruyoruz. Daha sonra içine bir kaşık salça ve bir kaşık isot ekliyoruz. İyice kavurduktan sonra bir kenarda beklettiğimiz dolmuklardan biraz ekliyoruz. İsteyen yumurta da ekleyebilir. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.